Ben özlem uçar.
Efendim ben Hakan Taner Çapın.
Efendim hoş geldiniz programımıza.
Sevgili Özlem, sen de hoş geldin.
Efendim, e sen de hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün e, çok güzel e, konular işleyeceğiz galiba, değil mi? Çok da fazla değil esasında, değil mi?
Vallahi bir konu işleyeceğiz ama e, hüzünlü bir konu, hüzünlü bir konu.
Böyle Hı hı, hı.
Çünkü gerçekten de e, Türk sanat müziğinin değerli sesi, sesini çok beğenirim. Umut Akyürek bir anne, bir sanatçı ama çok zor bir sınavdan geçiyor.
Hı hı. Evet.
Nasıl bir sınavdan geçiyor biliyor musun? Kızı Melek Bal on üç yaşında uyuşturucu madde kullanmaya başlamıştı. Tam kurtuldu derken maalesef maalesef tekrar o uyuşturucunun, o illetin, o cehennem çukurunun içine düştü.
Çok kötü bir şey tabii ki. Özellikle bir anne tarafından e, yani kadın mücadelesini ben bizzat da biliyorum.
Evet.
Şimdi bizim e, biliyorsun ödül törenlerimiz vardı. Hatta bir tanesinde e, maalesef bu olaylardan dolayı e, katılım sağlayamamıştı.
Katılamadı mı?
E, bizzat da bu olayları çok e, dedim ya, yakından biliyorum. Evet, bir ara rahatlattılar. E, tedavi gördü ama tekrardan e, bu pozisyona gelmesi çok üzücü.
Tedavi gördü. Ya biliyorsunuz bir öncekinde e, ailesine şiddet uygulamıştı. Daha sonra e, tedaviyi kabul etti.
Evet.
Ondan sonra e, tekrar üç gündür evde yokmuş. İşte banklarda, otobüs duraklarına yatmış, eve gelmiş. Şu an biliyorsun madde on üç yaşında başlamıştı, şu an yirmi yaşında. İşte evi dağıtmış falan. Babası da diyor ki polisleri çağırdık, emniyet güçlerini çağırdık ama nasihat verip gittiler. Aile gerçekten şu an zor durumda, ne yapacaklarını bilmiyor.
Şimdi sevgili Özlem, zaten e, gerçekten zor bir durum. Yani e, hani atsan atamazsın, satsan satamazsın. Evlattan bahsediyoruz.
Ya
Şimdi e, bu kötü bir durum. E, neler yapabilir? Önce zaten e, tedavi sürecini başlatmışlardı biliyorsun. E, bir mücadelenin e, başına temelini attılar. Ama sonradan e, ne oldu artık, vücut mu bunu kabul etmedi veyahut da beyin mi?
istemedi.
Beyin mi istemedi? E, tabii bu da bir ayrı bir muamma. Ama şu anki durum e, sıkıntılı. Şimdi buradan da zaten şu sonuç çıkıyor. Bugün e, sadece e, bilinmiş bir isim e, sevgili Umut Hanım için değil bu. Tüm anne, babalar, tüm e, bireyler için geçerli olan bir şey. Doğru mudur? Çünkü baktığınız zaman bu uyuşturucu illeti dediğimiz şey gerçekten bunun yaşı başı da yok. E, bu da yok.
Arkadaşlar yaşı başı yok dediğin Hakan on yaşına kadar uyuşturucu kullanımı düşmüş. Artık yasaklı madde okul önlerinde satılıyor diye gazetelerde bu tarz haberleri okuyoruz.
Tabii çok kötü bir şey.
Şimdi sen de bir babasın.
Evet.
İki tane evladım var, Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Gerçekten de bir aile için o kadar kötü bir şey ki çocuğu Etraftan mı koruyacaksın, arkadaşlarından mı koruyacaksın, çevreden mi koruyacaksın? Yani anne babaların görevi o kadar zor ki. Ve şu anda baskı yapsan olmuyor, evden kaçma durumları var.
Var maalesef şu anki çocuklarda, gençlerde özellikle bu var. Bu dediğim gibi artık e, tamamen on üç on dört yaşından sonra bir ergenliğe gelmeden, yani daha tam sürecine gelmeden maalesef bu önceden bir ergenlik dönemi vardı. İşte on altı on sekiz diyorduk ya. Şimdi bu süreç birazcık daha geriye e, düşmüş. Yani daha erkene, erkene düşmüş tabii on üç on üç on dört yaşlarında e, bir çocuk lise öğrencisi orta son ya orta son sekiz sekiz dokuzuncu sınıflarda bile bu pozisyon oluyor.
Erkene mi?
Şimdi burada da esasında ben şuradan e, evet biz tabii ki e, normal şekilde Umut Hanım'a e, üzülüyoruz tabii ki e, ama şu da bir gerçek var.
Ben çok üzüldüm. Ben
Şimdi bu az önce dediğim gibi o sadece Umut Hanım için geçerli. Tüm anne babalar için geçerli. Şimdi bakın çocuğunuza ilgi alakayı kesmeyeceksiniz. Ben, ben bunu çok bakın ben bunlar önemli şeyler. Siz çocuğunuza sahip çıkmazsanız maalesef böyle. Acaba o çocuk on üç on dört yaşında niye başladı? Arkadaşlar o zaman çocuğunuzu takip edeceksiniz. Bakacaksınız nasıl bir çevre içinde, neyin nedir, nasıl, nerede yiyor, kiminle beraber bunları yapacaksınız. Ya bir çocuk da gelip de pat diye hurra alıp da ben bunu içeyim, kullanayım demez ya.
bence bence bak şimdi Hakan, şimdi e, Umut Hanım, sen de benim kadar tanıyorsun, sen belki daha iyi tanıyorsun ama gerçekten de çocuğun üzerine titreyen bir anneydi.
Evet. Evet, evet.
Şimdi bazen bunun farkına varamazsınız arkadaşlar. Bakın Mavi Balina diye adını yanlış söyleyebilirim.
Hı hı.
Bir oyun vardı. Bu oyunla birlikte çocuklar intihar ettiler.
Evet.
Yani bu illa çocuğu korumak, kollamak değil. Yani sen o dışarıdan koruyorsun, lanet olsun. İşte diyorum ya, her zaman doğru kullanmadığın zaman şu sosyal medya, internet seni batağa sürükler. E, maalesef çocukların elinden telefonu da alamıyorsun. Böyle bir oyunun içine de düştüler. Kaç tane çocuk intihar etti? Tek Türkiye'de değil, dünyada.
Tabii tabii. Tabii.
Yani öyle bir bataktayız ki, öyle bir çağda yaşıyoruz ki, yani artık e, kuzular kurt postu giymiş aramızda.
Evet.
Doğru mu söyledim?
Doğru, doğru.
Yok. Kurtlar kuzu postu giymiş çevremizde dolaşıyorlar, içimizde dolaşıyorlar.
Ha, tamam.
Yani bir anne baba için, evlat sahibi insanlar için gerçekten ünlü ünsüz hiç fark etmez.
Ya, ya, ya.
Çok zor bir durum bu. Allah diyorum inşallah tez vakitte bu batakta olanlara yardım eder ve şuna da inanıyorum ki burada devlet büyüklerimize de çok ama çok büyük görevler düşüyor. Öncelikle bu torbacı diye tabir ettiğimiz uyuşturucu satıcılarına gerçekten çok ama çok ağır ceza verilmesi gerekiyor. Yani üç gün sonra serbest bırakılmasın.
Abi alacaklar onu içeri, tamam bir daha çıkmasın abi.
Ön kapıdan girin, üç saat sonra çıkmasın yani.
Çıkmasın.
Çünkü bakın burada bir çocuğu zehirlemiyorsunuz.
Çıkmasın.
Koca bir aileyi zehirliyorsunuz. Koca bir ailenin kanına giriyorsunuz. Yani gerçekten de yirmi yaşında genç kadının durumu çok kötü. Yani bir kere ailesi şiddet uyguluyor, odayı dağıtıyor, evi dağıtıyor.
Ya Allah diyorum ya, hiçbir anneye babaya böyle anne ve babayı böyle bir durumla sınamasın, sınamasın.
Peki Özlem, e, şunu da sormak istiyorum o zaman, madem böyle konuşuyoruz ya. Eksiklik nerede? Konumuz mesela sevgili Umut Hanım ya. Nerede eksiklikler yapmışlar ki bu duruma gelmişler sence?
Ya ben illa ki bunu anne babaya da yükleme taraftarı değilim ben, anladın mı? Ee, bazen bak şimdi biz bu yaşa geldik. Ee, bizim bile etrafımızda bazen doğru saydığımız ama çok yanlış olan insanlar da çıkabiliyor.
Hı hı.
Bak sana çok basit bir örnek anlatacağım. Rahmetli Volkan Konak benim çok yakınımdı, çok iyi bir aile dostumdu.
Biliyorum.
Çok da yakından görüştük. Biz bir gün yemeğe gittik. Ee, ya ben de sigara içiyorum yani, bunu saklayamam. Ee, sigara içmek için mekanın kapısına çıkmam gerekiyordu. İçeceğim de yarımdı. Masada kaldı. Bak.
Hı hı.
Sigaramı içtim, geldim. Volkan Konak rahmetli bana döndü şunu dedi. Özlem, biz yabancı değiliz ama asla hiçbir mekanda dedi, hiçbir yerde dedi, bardağını dedi yarım bırakma dedi. Ya bardağınla git dedi. Sigara içeceksen bardağınla yanına. Eğer dedi geldim bardağını bırakmışsın, bardağı yenilet dedi. O bardakla devam etme dedi. Bak, bak kaç yaşında insanım, Volkan Konak bana bu aklı veriyor.
Evet.
Yani illa burada sizin e, kötü arkadaş bulmanıza, işte kötü insanlara denk gelmenize gerek yok. Her tarafta kötü insanlar var. Yani bu yaşınız kaç olursa olsun içeceğinize yasaklı madde koyabilirler.
Doğru diyor.
Bir yaşıyoruz bu filmler Allah aşkına.
Rahmetli, yok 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 rahmetli gerçekten doğru bir şey söylemiş. Yani neyin ne olacağı belli değil.
Evet.
Dediğim gibi bunun yaşı başı zaten yok. Ki e, olmasa da bak on üç yaşında mesela sevgili Umut Hanım'ın çocuğu on üç yaşında başlamış.
Ya on üç yaşa başlamış.
Bakın o zaman diyoruz bu olay yirmi yaşında yedi sene önce başlamış.
Şu an yirmi.
Şu anda bu rakamlar yaş bazı belki de daha da aşağıya düştü. Daha erkene geldi Özlem. Çok sıkıntılı bir şey. Az önce çok güzel bir şey söyledin. İşte torbacısı kılıtıyor. Abi attınız içeri, bırakmayın abi. Bırakmayın ya. Adam bir sene sonra aynı adamı görebiliyorsun.
Bak aklıma bir şey geldi.
Bir sene sonra dışarıda bunu görüyorsun ya.
Bak. Bak ben bunun akşam gazetesindeyken haber yapıl ya, ya akşam gazetesindeyken sana haber yapılmıştı. Çok önemli bir yönetmendir. Kendi ismini vermeyeyim, boş verin. Çok önemli.
Hı hı.
Türkiye'nin en iyi, hatta rahmetli oldu, en iyi yönetmenlerinden. Bu kişinin oğlu Kadıköy'de midye alacak.
Hı hı.
Bak midye, bildiğiniz midye. Midyeci ne demiş biliyor musunuz? İncili mi istersiniz, incisiz mi?
Evet.
Algılayamamış çocuk bunu. Bak, yani maddeli mi istersin, maddesiz mi? Yani olay o kadar vahim durumda ki artık kime güveneceğiz, kimin yanında kahve içeceğiz, kimin elinden su içeceğiz, bunu bilemez durumuna geldik.
Evet.
Ama dediğim gibi Allah Umut Hanım'ın ve eşinin yardımcısı olsun.
Amin.
Tez vakitte de inşallah güzel kızları bu illetten kurtulur.
Sağ olun. Kavuşur.
Gerekirse eğer e, bunun imkanı varsa Yani eğer yurt dışıysa mutlaka yurt dışına göndersinler. Eğer burada gerçekten çok iyi hastanelerimiz var.
Maddi ve manevi de imkanları zaten var kendilerinin.
Var, var, var.
İnşallah bir an önce dediğimiz gibi bu illetten kurtulur, sağlığına da kavuşur diyoruz sevgili Özlem.
Peki son olarak anne ve babalara ve, çocuk ve çocuklara neler söylemek istersen Hakan, bir baba olarak.
Şimdi e, şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın e, öncelikle bir çocuğun e, en önemli şey anne baba olarak, bir birey olarak yapacağınız çocuklara, e, kendi çocuklarınıza altyapı çok önemli bir şey. Ben her zaman bunu savunmuş bir insanım. Bu çocuğun okuduğu hayattan ta belki de işte evlilik yaşına gelene kadar, bir on sekiz diyelim o zaman değil mi? on sekiz yaşına gelene kadar bence çocuklarınızı gözünüzün önünden ayırmayın. Neler yapıyor, nerede? Takip edin. Ha çocuktur bu tabii ki öyle gelip de kabak gibi yanında durucun demiyorum. Kesinlikle. Ama mutlaka neler yaptığını, nerelerde olduğunu arkasını bırakmayın. Sonra e, işte e, Umut Hanım ve onlar gibi milyonlarca kişi var bence bu durumda olan. E, hep birlikte sıkıntılar, üzüntüler yaşarsınız.
Ee, ben tabii yaşamayalım hiçbirimiz.
Bizler de yaşamayalım. Çünkü bizler de bu konuyu burada işlerken zevk almıyoruz.
Vallahi canımız acıyor, canımız acıyor.
Zevk almıyoruz. Bakın genelde bizim mesela bugüne kadar yapmış olduğumuz yirmi tane program var. Mesela program öncesinde biz seninle birbirimize takılırız değil mi?
Ama evet.
Biz bu programa başlarken bile biz böyle bir şeye başlayamadık.
Hüzünle başladık, hüzünle başladık.
Evet, çünkü konu sıkıntılı. Yani konu genç bir kızdan bahsediyoruz. Bugün yirmi yaşında, on üç yaşında başlamış, olmuş, almış olduğu illeti hala şu anda güzel bir tedaviden sonra ama yine tekrardan aynı dönmüş. Anne, baba ayrı bir problem gitmiş. E çocuk öyle.
Şimdi arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Bakın şu dönemde birçok anne ve babanın yaptığı bir şey var. Çocuklarını prens ve prenses gibi yetiştiriyorlar. Bizler asla böyle büyümedik gerçekten. Hani karate karate gibi denize ulaşmaya çalışan kişiler gibi, sadece o karate karate gibi denize ulaşmaya çalışıyoruz. Bakın çocuklar arkadaşınız değildir. Arkadaş, siz onların anne ve babasısınız. Çocuklarınıza arkadaş gibi davranmayın. Biraz ağırlığınızı koyun. Altıda evde olacaksa altı buçuk olmasın. O saat altı olsun. Bakın ileride e, ne dediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Birazcık da bazen baskı kurmak da iyidir. E, günümüzde maalesef anne ve babalar, e, pardon çocuklar anne ve babalarına ne saygı duyuyorlar ne sevgi. Bunu çok net görebiliyorum.
Şimdi
Sokakta olsun, markette olsun annesine hakaret eden bacak kadar veletleri görüyorum. Lütfen çocuklarınızı da böyle pamuklar içerisinde sarmayın. Birazcık hayatı öğretin. Birazcık da kim patron olduğunu öğrensinler.
bir yerde e, sana katılmayacağım. Hani az önce sarf ettiğin cümlenin içinde çocuklarınızla arkadaş olmayın. Bence arkadaş olursun.
Dengeyi kurun dedim.
Tamam.
Arkadaş olma.
Arkadaş değilsiniz.
Ha, arkadaş o, bakın.
Bakın derdini, din, derdini dinle, sorun dinle ama arkadaşı değilsin.
Ha.
Sana arkadaşı davrandığı gibi davranamaz.
Tamam tabii ki. Ha, o eyvallah ama yine o çocuklarla da bir arkadaş yeri geliyorsa da olsun. Bunu yapsınlar. Ama tabii ki otoritenin e, sizde olduğunda mutlaka bilmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Tamam, kapanırken sadece şunu söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Mutlaka çocuğunuz kaç yaşında olursa olsun bir kere bu çocuğunuzun arkadaşının telefonu, ailesinin telefonu ve ailesinin adresi sizde olsun. Bakın bir şey olmaz, gece on ikide gelmesin efendim. Aman ne olacak herkes çıkıyor demeyin. O, mutlaka bir saat koyun ve o saate de hepinize dikkat edin. Birazcık dediğim gibi çocuklar anne ve babalarından çekinsinler. Dayak demiyorum, dayatın, daya, dayağın, şiddetin her türlü karşıyım. Ama e, sözünüzle dinletin diyorum efendim. Benden bu kadar. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.
Efendim bir programın daha sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.